İlgili kim ne kadar biliyor, ne anlatılıyor, Pendik'teki arkadaşım ne yaptı bilemiyorum. Örneğin TÜRMOB İstanbul Odası dik mi durdu? Kapalı kapılar ardında oyunlar mı oynadı? Yanlışlar mı yapıldı? Ben bunun bir vicdan muhasebesi yapılması gerektiği olduğuna inanıyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi hatırlayın, burada örneğin İstanbul Odası'nın bu konuda herhangi bir anlattıklarım dışında bir duruşu olduğunu söyleyen arkadaş çıksın, benim olduğum yerde bunu anlatsın arkadaşlar. Hayır, siz böyle davranmadınız, şöyle davrandınız diye. Şimdi Kamu Gözetim Kurumu oluştuğunda hatırlarsanız biz bir duruş sergiledik. Dedik ki bu kurumun oluşumu yanlıştır dedik. Bu kurum oluşum anlamı muhasebe skandallarından sonra gözetlemek adına çıkan bu kurumun amacına uygun olmayan şekilde çıktığını iddia ettik. Hatırlayın. Ve yasa olarak da çıkartmadılar. Vekaletli kararnameyle çıkardılar. İlk gündeki duruşumuz buydu biliyorsunuz. Aslında olması gereken neydi? Maalesef Türkiye'de son yıllarda yapılan en büyük hata bu. Yasalar çıkıyor, mecliste eller kollar iniyor. Hiçbir toplumla mutabakat yapmadan yasalar çıkartılıyor sevgili arkadaşlar. O yasalar ondan sonra sağlıklı olabilir mi? Yani bir denetim o kadar önemli olan bir ülkede o denetim sistemini gözetleyecek sistemi iki tane cümleyle bir kuruma verdiler. Bir kere biz bunun başından itibaren yanlış olduğunu ortaya koyduk. Bugüne kadar bakın, bağımsız denetim yönetmeliği yayınlandı, bağımsız denetim ücret belirleme bildirimi yayınlandı, bağımsız denetim sınav tebliği yayınlandı, bağımsız denetim sicil tebliği, bağımsız denetim uygulamalarında mesleki eğitim talebi, bağımsız denetim sınav yönetmeliği gibi 7 tane konu yayınlandı. Hepsini dava açtı arkadaşlar. Bunu biliyor musunuz? En baba yönetmeni sınav bağımsız denetim yönetmenine TÜRMOB ve İstanbul Odası ayrıca açtı. Ve tüm SMM odaları bu davalara müdahil olma kararını verdi. Bunun haberiniz var mı arkadaşlar? Şimdi niçin bu dava açıldı? Bir temel amacı var değil mi? Temel amacı neydi? Mesleğin geleceği olan gençlerdi sevgili arkadaşlar. Buradaki arkadaşlarım örgütçü arkadaşlarım. O yüzden vicdan muhasebesi yapmanızı istiyorum. Şimdi mücadele etmeden hak alınır mı sevgili arkadaşlar? Mücadele edeceksiniz ki hakkını alacaksınız. Bununla ilgili dedi ki durun arkadaşlar, bekleyin.
İki tane önce ilk denediler. Yeminli mali müşavirleri bir ayrıcalık vermeye kalktılar. Sizlerin de ayağa kalktık, geri adım attılar. Dedik ünvanlar arasında ayrımı biz kabul etmiyoruz dedik. Ama sorun şu. Sorun camia ikiye bölündü. 15 yılını dolduranlar, 15 yılını doldurmayanlar. Burada 15 yıl oda üyeliğini doldurmayan kaç arkadaşım var? İşaret buyursunlar bana. Evet. Çekinmeden kaldırın ya. Evet. Ve genelde genç arkadaşlarım görüyorsunuz. Geleceğim bir konuya. Şimdi 15 yılını dolduran 85 bin üye içerisinde 90 binin 5 bini yeminli mali müşavir. 85 bin mali müşavir içerisinde 25 bin civarında 15'ini dolduran arkadaşımız var. Ve bunların da 10 bini bizim açtığımız bağımsız denetim katılmayan arkadaşlarımız. Her yerde de söylüyorum. Erol Hoca bu yaştan sonra bağımsız denetim yapamaz. İddia ediyorum alayla. Hüseyin Bekiroğlu bu saatten sonra bağımsız denetim yapamaz. Peki kavga neydi? Mücadele neydi? Geriye kalan 15 yılını doldurmayan meslektaşı. Sayı kaç biliyor musunuz arkadaşlar? 40 bin kişi. 40 bin tane kişiye diyorlar ki sen aldın bu ruhsatın hiçbir esprisi yok. Ne yapacaksın? Bir onu kapatacaksın veya iş yerini kapatacaksın, ayrılacaksın. Bir bağımsız için 3 yıl staj yapacaksın, tekrar sınava gireceksin. Arkadaşlar gelin bunu vicdan muhasebesini yapın. Böyle bir şey olabilir mi? Ve insanların kafalarına şu anlatıldı. Hele hele bir grup, kim olduğunu biliyorsunuz. Tarihte asla, asla bunun hesabını veremeyecek. Vicdanen veremeyecek. Yapabilirsin, bir şey elde edebilirsin. Ama kapalı kapılar ardında ve insanları şu anda bir an evvel bu eğitimlere katılın. 15 yıl dolduranlara. 15 dolduran bir an evvel bu sınavlara girin. Zorlaşacak. Yalan arkadaşlar. Yalan, yalan, yalan. Şu ana kadar bu eğitime katılanlardan bir tek başarısı olan yok. Araştırın lütfen. Maalesef üniversiteler alet edildi. Koca koca üniversiteler, bilim dünyaları, hepimizin mezun olduğumuz yerler. Hepsine sesleniyorum burada. Ayıp ya. Para için bilim bu kadar ayaklar altına alınır mı? Sizler telefonla aramıyor musunuz? Falanca üniversiteden arıyoruz. Bağımsız eğitime katılın demiyorlar mı arkadaşlar?
Külliyen yalan. Katılım oranı, katılan herkes, o saati tamamlayan herkese bu şeyi, lisansı veriyorlar. Yarın zorlaşacak. Nasıl zorlaşır arkadaşlar? Ama neyi yapıyoruz biliyor musunuz? Biz 15 yılı dolduranlar bu eğitimlere katılmakla bizim geleceğimiz olan gençlerin önünü kapatıyor sevgili arkadaşlar. Sadece şu anda 40 bin arkadaşımın konusu değil. Bundan sonra mesleğe yeni girenlerin önünü kapatıyorsunuz. İşte vicdan muhasebesi burada, biliyor musunuz? Aldınız bağımsız denetçi unvanını. Şu anda bu ünvan içinizde burada var mı yok mu sormayacağım. Kimseye de bunu niye yaptınız diye de sormayacağım. Sadece herkes bu işe katılanlar vicdan muhasebesi yapmasını istiyorum. Tek dileğim bu. Velev ki aldınız. Denetim mi var arkadaşlar? 2500 tane firmanın denetim işi planlandı. Cirolar vesaire. Onun dışında hiçbir firmayı siz yapma şansınız yok. Nedir bu telaş? Bu kurumu eğer dayanışmayla bu camiye gereken cevabı vermesi gerekmiyor muydu? Katılarak ona destek verilmesi kimse farkında sevgili arkadaşlar. Yani özetle değerli arkadaşlarım, bu süreç inancım şudur. Baştan da ifade ettiğim gibi muhasebe skandalı nedeniyle çıkan bu kurum, Enron skandalı çıkan bu kurum, aynen altını çiziyorum. Bir gün Enron'dan beter olarak tarihin karanlığına gömülecek. Bu kadar bir kuruma sert konuşan bir oda başkanı görmemişsinizdir. Sırf inandığım için söylüyorum sevgili arkadaşlar. Bakın bu kurumu şu anda SPK yetkilerini aldı. Bunun farkında mısınız? BDDK yetkilerini aldı. Başka bir kurum daha yetkisini alıyor. Hepinizi ilgilendiren. Gümrük ve Ticaret Bakanlığı. Biliyorsunuz bu 2500 firma dışında kalan anonim şirketlerin ve kooperatiflerin denetimi geliyor. Bundan bilginiz vardır değil mi? O yayınlanacak yönetmelik tıpkı şu ana kadar dik durduğumuz, savunduğumuz görüş doğrultusunda. Ne var yönetmelikte? Meslektaş ayrımı yapmıyor, süre ayrımı yapmıyor. Mali müşavir olma lisans mezunu, arkasından da TÜRMOB'un eğitimine katılmak yeterli sevgili arkadaşlar. Bu çıktığı zaman bu kurum ne yapacak? 2500 tane firmanın bağımsız denetimi yapacak ve bizi de koştura koştura birbirimize bölerek bir süreci yaşatacak.
Son sözüm burada şu, 15 yıllara sesleniyorum. 31 Aralık 2014 tarihine kadar süremiz vardır. Gelin bu gençlerin geleceği için adım atmayı düşünenler bir süre daha bekleyin arkadaşlar. Merak etmeyin, yargı olayları netleştiği zaman eğer bir hak kaybınız varsa her zaman gibi odanız size önderlik edecektir. Her türlü desteği size verecektir. Ama mücadele etmeden pes etmek en azından buradaki örgütçülerin ruhuna uygun olmadığına inanmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar, biraz önce de ifade edildi. 5-6 Ekim'de TÜRMOB Genel Kurulu var. Bu genel kurula iki mesleki karar veya bir yönetmelik veya iki yönetmelik meslek kararı şeklinde 3 çalışmamız var. Bunlardan bir tanesi haksız rekabetle mücadele yazılımıdır. Bakın bir şeye karar vereceğiz hep birlikte. Eğer biz karar vermezsek bu ülkeyi yönetenler karar verecekler. Nedir? Şu anda Maliye Bakanlığı E-Devleti kurdu mu arkadaşlar? Kurdular. Adım adım gidiyorlar mı? Gidiyorlar. Yarın zaten adamlar bizden bunu isteyecekler. Yani sizin sözleşmenizi şu anda yeminli mali müşavirler sözleşme elektrik ortamda Maliye Bakanı gönderiyor arkadaşlar. Hiç uzağa gitmeyin. 3 gün sonra bir tebliğle kardeşim şu sözleşmeyi ver bakalım bana diyecek. Şimdi bakın bir şeye karar vermemiz lazım. Bunun da yolu şu. Herkes kapısının önünü temizlemek zorundadır. Kusura bakmayın. Kapınızın önünü temizlemediğiniz zaman bu süreçte geri dönüşümüz yok. Bir meslek kararı şu anda hazır arkadaşlar. Bir yazılım da hazır. Bunun hiçbir üyemize ekonomik külfeti yok. Bu yazılım bu genel kurulda kabul edildiği zaman bunun özelliği şu. Ücreti aldığınız zaman programı yaptığı işi söylüyorum. Büyük de heyecanla anlatıyorum. Gerçekten mesela yıllar önce hatırlayın emanet para makbuzunu kullanıyorduk. Şu anda büyük bir yol aldık onda. Hala tek tek kullanan arkadaş var ama en azından o cami şaibe de ortadan kalktı biliyorsunuz. Para toplama oyundan dolayı. Şimdi bu sürecin de boyutu şu. Müşteriyle ilgili önce yapacağın işi tanımlıyorsunuz. Bir ücret tespiti ortaya çıkıyor. Tuşa basıyorsunuz, sözleşme otomatikman düzenliyor sevgili arkadaşlar. Sözleşme düzenlendiği zaman bize otomatikman odaya ve tüm bu bilgi geliyor. Bundan sonra geri dönüş yok. Çapraz ücret kontrolleri, uyarıyorum buradan bazı arkadaşlar defter tutma yerine postalama ücreti vesaire hepsi tek tek ortaya çıktı arkadaşlar. Birinci boyutu bu. İki, benden müşteri gittiği zaman o giden müşteriyle ilgili süreci takip edecek.
Benim tahsilatım %95 biliyor musunuz? Yahya Arıkan tahsil %95. Bunu da manşet yapabiliriz. Ama neden biliyor musunuz? Her sene parasını alamadım müşteri göndermekten dolayı %95. Birçoğunuz yapmıyor musunuz arkadaşlar? İddia ediyorum. Ücret biriktiği zaman, kar topu gibi büyüdüğü zaman o parayı alma şansınız yok. Peki parasını alamadığım işi ben niye tutayım arkadaşlar? Eleman çalışıyor, kira veriyorum, bir sürü giderlerim var, gönderiyorsun. Kime gidiyor? Hüseyin Bekiroğlu'na geliyor. Tabii <laughs> örnek vermeden ben bir şey değil mi? Hüseyin böyle bir şey yok, rahat ol yani. Program uyarıyor, diyor ki o müşteri, çünkü müşteri sözleşme düzenleyecek Bekiroğlu. Dur bakalım diyor ya. Yahya Arıkan'ın şu kadar lira diyor alacağı var diyor. O parayı diyor ödetmeden alamazsın bu işi diyor. Aldı Hüseyin, küt o da tepesine binecek. O da tepesine binmedi. TÜRMOB odanın tepesine binecek. Arkadaşlar bunun başka yolu yok, kusura bakmayın. Bu birinci nokta. İkincisi, yanımıza insan çalıştırıyoruz. Birçok da aramızda yetişmiş olabilir. Lütfen farklı algılamayın. Karşılıklı rızayla yapılan her şey güzel bir şey. Yetiştiriyoruz elemanı. Meslek mensubu oluyor. Şu anda disiplin yönetmeninde bir hüküm var. Kurul üyesi arkadaşlarım bilirler. Eğer stajyer stajını tamamlayıp ruhsat sahibi olduğu zaman 2 yıl aradan geçmeden meslektaşı onayı almadan müşterisini alamıyor. Ama stajını bitiriyor, ruhsat alıyor, ondan sonra 2 yıl. Biz bunu düzelttik. Meslek mensubunda bağımlı çalışan bir meslek mensubu isterse 5 yıl çalışsın, hiç fark etmez. Ayrıldığı tarihten 2 yıl aradan geçmeden meslektaşın onayı almadan iş alamayacak sevgili arkadaşlar. Karşılıklı rızayet oldu ama böyle ahlak dışı bir şey olabilir mi? Güvenmişsin, müşterilerine teslim etmişsin arkadaşa. Adam giderken müşterilere bağlamış. Hadi diyorsun ilişkimiz bitti, büron çöktü. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Bu programın yapacağı ikinci nokta da budur. Kısaca bunu burada noktaladıktan sonra iki tane konumuz var. Büroların hizmet kalitesiyle ilgili yönetmelik çalışmamız var. Bunun anlamı şu, artık odalar altyapılarını tamamladı. Meslektaşın ürettiği hizmet kalitesini kontrol etmek istiyor sevgili arkadaşlar. Birçok dünyada bu iş böyle yapılıyor. Ve üçüncüsü artık şu bakkal tarifesi gibi, lokanta tarifesi gibi ücret tarifelerini ortadan yıkmanın zamanı geldiğini inanıyoruz. Zamanı endeksli ücret sistemiyle hak ettiğimiz, yaptığımız emeğin karşılığında olan bir ücret tek çözüm olarak gördüğümüz konudur. Bu şekilde bir sistem angarya lafını ortadan kaldıracaktır. Yeter ki ben müşteri hizmet ettiğim ücretin, hizmetin bedelini alayım şeklinde. Bununla bağlantılı son cümlemi bunları söyleyip bitireceğim. Tabii Bunlar ciddi bir mücadele olacak. Dördüncü nokta. Üçü hazır. Sorun yok. Genel kuruldan geçecek. Muhasebe ücretini bankalardan geçme zamanı geldi sevgili arkadaşlar. Hem tahsilat problemi çözen bir nokta hem de gelir vergisinde yapılacak olan bir düzenlemeyle bankadan geçeceği için ben parasını almadığım müşterime de serbest meslek başvurusu düzenlememiş olacağım. Şu anda bunu izah etme şansımız yok. Parayı aldın almadın el ortamında olduğu için ispatlama şansı yok. Ama bankadan geçtiği zaman bunu da ispatlama şansı var. Tabii ki yine altını çiziyorum. Arkadaşlar, gelecek böyle bir süreçtir. E-Devlet'te, e-faturada olduğu gibi biz de artık kapımızın önünü temizleme zamanı geldiğini herkesin bilmesini ve inanmasını istiyorum. Yani arkadaşlar, bir meslek yasamız var. Hakikaten İstanbul'umuzun en büyük özelliği ürettiği her şeyi Türkiye'yle paylaşmaktı biliyorsunuz. Bir nispi temsil getirdiler. Ne huzurumuz kaldı, ne üretim boyutumuz kaldı. Orada kuryeci arkadaşlarını veriyorlar. Adamlar geliyorlar, not alıyorlar. Her genel kurulda da söyledik. 3 yıl içerisinde İstanbul Oda Yönetimine meslekle ilgili tek bir öneri getirmemişler. Ben TÜMOP'taki yönetim toplantıda katılıyorum. TÜRAK Başkanı olarak. TÜMOP'a da bugün de tek bir öneri getirmemişler. Anadolu yanıyor alev alev. Adam 2-2-1 seçilmiş. O bir kişi denge. Bir ilde 4 tane 1, yani 5 liste girmiş. Biri 3 almış. Diğer 4 liste 1-1-1 almış. 4 birleşiyor. 3'ün karşısında yönetim oluşturuyorlar. Aradan bir ay geçiyor. Onu sevmiyorlar, deviriyorlar, başkan adayını yapıyorlar. Yani sonuçta arkadaşlar nispi temsilin mutlaka bu meslek camiasından ve meslek örgütlerinin kaldırılması gerekiyor. Ama arada bir düşünce ifadeci bir meclis olabilir, hiçbir itirazım yok. Ama yönetimler tıpkı hangi parti çoğunluğu olup iktidarı alıyorsa, bakanlar konuşturuyorsa yönetimler de bu mantık içerisinde olması gerekiyor. Yine biz buralarda hep birlikte bir 5'e 4 ayımını bahsettik arkadaşlar. Şu anda tıkandık biliyor musunuz? 25'e 1'di, 60'a 1'di, 75'e 1'e indi delegasyon. 80 tane YMM içerisinden bugünkü anlattığım sorununu çözecek yöneticiler aramaya çalışıyoruz. İşte bir tane Naisanlı arkadaşı çıkmış, birkaç arkadaşımız daha var. Yarın ne olacak? Onların delege olma şansları yok. 5 tane TÜMOP yönetimi, 3 tane 8, 8, 2 de dedim, 10 tane YMM seçmek zorundasın. Beyefendiler masanın bu tarafındayken her türlü baskı yapmışlar bize. Yaşamadık mı arkadaşlar masanın bu tarafında? İnceleme elemanlarının bize ettiği zulmü unuttunuz mu? Ama adam bu tarafa geçiyor. Ben diyor mesleğin sorununu çözmeye adayım diyor. Kimi kandırıyorsun sen ya?
Dolayısıyla bu örgüt ne yapıp ne edip dünyanın hiçbirinde olmayan 85 bin kişinin 4 kişiyle temsil boyutunu, bu demokratik ayıbını mutlaka düzeltmesi gerektiği olduğuna inancımı belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, son olarak meslek örgütlerimiz nereye gidiyor onu sizlerle paylaşmak istiyorum.